5. sınıflara sigaranın zararları üzerinde durmaya benziyor. Eğer 5. sınıflarda, 4. sınıflarda, 6. sınıflarda neyse bir araştırma yaptıysanız sigara kullanımı, uyuşturucu kullanımı yaygın ise o zaman kimlerle ilgili ise bu husus mutlaka onlara yönelik çalışma yapılmalı. Herhangi bir araştırmaya dayanmadan sadece hani ben bu çalışmayı yaptım, rehberlik çalışmaları bizim okulumuzda yürütülüyor şeklinde bu hususun yapılmış olması, laf olsun beri gelsin şeklinde yapılan çalışmalar aslında yarardan çok öğrencilere dediğim gibi o sigaranın içildiği, okulda öğrenciler tarafından içildiği fikrini veriyor aslında. Yani onları caydırmaktan ziyade içildiği fikrini veriyor. Biz ne yapabiliriz? Bunların zararları üzerinde ilgili gruba bilgilendirici çalışmalar yapabiliriz. Ama şunu unutmayalım ki eğer görsel bir takım materyaller kullanmadan sadece nasihata dayalı çalışma yürütürsek kesinlikle çok işe yaramadığını ben size hemen baştan söyleyebilirim. Eğer işe yarasaydı emin olun ki ebeveynler de en az bizler kadar o öğrencilere nasihatte bulunuyor. Nasihat çok fazla o an için çözüm üreten, işe yarayan bir husus değil. Onun zararlarına yönelik dediğimiz gibi çalışmalar yürütülmeli ve ilgili gruba yürütülmelidir diye düşünüyorum. Sınıflarımızda çok yaygın değil bu tarzdaki öğrenciler. Bunlara yönelik yaptığımız denetimlerde hem özel kurumları hem resmi kurumları denetlediğimiz için ilk baştan özel eğitim rehabilitasyon kurslarında ayda 8 saat idi bunlara yönelik çalışmalar, yani bir öğretmenin yaklaşık 1,5 günü gibi resmi kurumlarda 1,5 günü tekabül ediyor onlara aylık. Yalnız oradaki fark şudur, bu öğrencilere yönelik yürütülen çalışmalarda birebir yürütülüyor. Siz 40-50 kişilik sınıfta belki ona bir ders saati içerisinde 2-3 dakika, 5 dakika gibi zaman ayırıyorsunuz. Hani diğer öğrencilere ödevlendirme, görevlendirme çalışmaları yaptıktan sonra bu tarzdaki öğrencilere belki dönebiliyorsunuz. Ama özel eğitim rehabilitasyon merkezlerinde olması gereken eğitim gibi, esas olması gereken eğitim o zaten. Bir öğrenciye bir öğretmen.
O haliyle zaten eğitim öğretim verimli bir şekilde devam ediyor. Yetiştirmek mümkün. Diğer şekliyle öğretmenimiz çoğunlukla sınıfta disiplin problemleriyle uğraşıyor. Büyük bir çoğunluğu o şekliyle devam ediyor. Şimdi birçok okulumuz burada. Sürekli olarak hani son haftaya da geldik. Bir sunucuyu dinlemek zor. Bunlara yönelik yaptığımız çalışmalarla ilgili örnek sunmak isteyen var ise o meslektaşlarımızı dinleyelim biz burada. O şekliyle biraz devam edelim. Buyurun, ben sözü size bırakıyorum. Buyurun.
Hocam bende var. Ama kağıt olarak hani böyle söz olarak yani onun bu değerlendirmeden sonra tanısı birdenbire orta düzeye çıktı.
Şimdi tanısı nedir? Önce onu söyleyelim.
Aslında ağır düzey.
Orta düzey zihinsel yetersizliği olan bir öğrencimiz var. Evet.
Sadece o kadar değil, bedensel olarak da ufak bir kalem tutma, yürüme gibi davranış bozuklukları da var. Ve bu sene ben ona tekrardan baştan, yani özel eğitimde değil, sınıfta olimpiyat şeklinde arkadaşlarla da okumayı öğrettim. Ama tuvalete gitmeyi de öğrettim çünkü bu ihtiyacını da sınıfta görüyordu. Ya da işte sınıf içinde koşmak, zıplamak, bağırmak, eline geçeni fırlatmak falan gibi davranışların içinde yani bize rehberlik araştırmalarına çok yardımı olmuyor açıkçası. Şöyle bir genel 2-3 maddelik kazanım listesi gönderiyorlar. Ama bu çocuk bunu kazanabilir mi? Hayır. Biz ancak birinci kazanımda uğraşıp işte verelim duruyoruz. Ne aile yardımcı, ne rehberlik araştırma yardımcı. Zaten çocuğun görevi tek o yani. Onu yardım etmesi mümkün değil. Ama ben bir şeyi keşfettim. Bu çocuklara sadece sevgi ve işte takdir. En kolay yöntemin bu olduğunu anladım. Yoksa ne yaparsanız yapın o çocuk almıyor.
Şimdi öğrenci alıyor aslında da kendi seviyesine göre alıyor. Öyle düzeltelim biz. Yani normal öğrenciye göre değerlendirdiğimizde almıyor diyebiliriz de kendi seviyesine göre alıyor aslında.
Mesela diğer çalışmalarda da bunu öğrendiyse mantıken bunu da öğrenebilir. Ama o anda o çocuk bakıyor ki bunu öğrenmiş. Ya bunu öğrendim.
Şöyle söyleyeyim ben. Bu konuda özel eğitime ihtiyacı olan bir öğretmeni dinledim. Mersin'de özel eğitim seminerine katılmıştım.
Kesinlikle ailelere büyük bir yük getirdiğini beyan etti. Zaman zaman kendi çocuğunu anlattığından dolayı çok sıkıntılar yaşadı duygusal anlamda, gözleri doldu. Ağladığını hatırlıyorum. Ve şunu söylemişti. O kadar çok üzerinde duruyoruz ki iki tane sıkıntı var. Birisi, biz o kadar ilgili olduğumuz halde 5 dakika elimizden kaçırdığımızda, öyle söyleyeyim, dışarıya gittiğinde öğrenci, işte polisin eline düşüyor, emniyetin eline düşüyor çocuk, parkta bulunuyor, uygunsuz bir yerde diyelim ki bulunuyor. Ve emniyetten aranıyoruz, fırça yiyoruz. Sen neden çocuğa sahip olmuyorsun şeklinde. Halbuki diyor ki, ben onu 25 yıldır bakıyorum ve evimize ne gelen var, ne giden var, ne misafirimiz var bu çocuk yüzünden. Annesi o kadar zor durumda ki bakanlıktan özellikle rica minnet 3 günlük bir yere verebildik. Bir okula verdik ki annesi dinlensin. 25 yılda 3 gün. Öyle zaman oldu diyor ki ben bunu 5. katta evimiz aşağıya sarkıttığım oldu diyor. 5. katın penceresinden aşağıya sarkıttım. Atacaktım diyor. Bakın bu garip gelebilir size. Bir babanın ağladı zaten o anlarda. Ama o öğrenci, o çocuk öyle bir sıkı sıkıya tutuyor ki dedi elimi, kıyamadım diyor. Bırakamadım. O duygusal durumu yaşatıyor öğrenci. Birinci sıkıntı burada. Aile çok sıkıntılı. Dışarıdan sanki aile buna sahip olmuyormuş izlenimi veriyor. İkinci sıkıntı toplumda. Bu tarzdaki öğrenciler ya da çocuklar, gençler her neyse dalga konusu, şaka konusu yapılıyor. Kahveye geldiklerinde, topluma girdiklerinde, toplumsal bir ortamda bulunduklarında bir şaka konusu haline getirilebiliyor. Bakın toplumun buna ne diyelim, zaafı mı diyelim? Eğitimsizliğine mi bağlayalım? Yani kendi durumlarını unutmak için başkalarının zaaflarını gündeme getirerek kendini rahatlatma mı diyelim? Çok garip ama gerçek bir durumla karşı karşıya geliyor.
Bu iki durumun aşılması lazım. Bu ailelere son zamanlarda buna yönelik bu tipteki, tarzdaki öğrencilere yönelik okullarımız yaygınlaştırıldı. Eskiden eve bağlı olarak sürdürülen, belki ailelerin gizlediği bu öğrenciler şu an aileler onlardan sıkılmadan, utanmadan dışarıya çıkarabiliyorlar. Serkan Bey de bu tarzda okul müdürlüğünü yürüten, okula sahip müdürlerimizden biri. Kendisini bizlerle çalışma yapmak üzere davet ettik. Kırmadı, kabul etti. Yaklaşık Büyükçekmece'de 3 tane grubumuz var, değil mi Serkan Bey? 3 gruba yönelik bu çalışmayı birlikte sürdürdük. Dün Fatih İlköğretim'deydik. Orada bu çalışmayı birlikte yürüttük. Bugün de sizlerle değişik bir grup olarak bu çalışmayı yürütüyoruz. Şimdi ben sizlere imzayla ilgili belgeyi vereceğim. Yalnız bu imzanın ilk giriş kısmına imza atıyorsunuz. İkinci imzanızı atmayınız. Ben buradan anons edeyim. Bir meslektaşım gelsin alsın. Çakmaklı Cumhuriyet. Doktor Sadık Ahmet, Gılman Durukan, Güzelce Cevdet Zebure Kotan, Büyükçekmece İlköğretim Okulu, Mimar Sinan Turgut Cansever,
Kalem var mı acaba ya? Tamam.
Kamilova Beyazlar,
Tamam var.
Kumburgaz İlköğretim Okulu.
Sağ olun.
Siz bu imzayla ilgilenin. Bir 10 dakika ara verelim. İsmail Bey diyorum, var.
Buraya ne yazıyor ya o?
Serkan Bey hazırlıklarını tamamladı.
TC numarası yazıyor kız önce.
Çay için 10 dakika sonra görüşmek
TC mi yazıyor? Yok.
Yok ya.
Boş verin ya, TC'yle ne işim var her yer.
üzere bir ara verelim.
Gel.
Bir atalım da gönderelim.
O okulu yazıyor ama orayı boş bıraktım. O ne demek? Evde yazıyorduk ya.
Tamam, ben size vereceğim zaten. Biz atmadık ya. Ama ha? Ha? Ha, tamam.
Önceki okulda öyle yapıyorduk.
Bu tarafa veriyorsun.
İkisine mi imza attınız?
Bir tanesine. Onlar başka. Benim iki tane imzam var. Niye öyle yapmışlar? İmzalamışlar. Aa. Niye öyle? Evet. Gel.
5. Sınıflara sigaranın zararları üzerine.